Yani dolara euroya çarpsak nasıl olur? Arabalardan bir tanesini isterseniz öyle bir hesap yapalım. İlla ki sattığım tarih hayırlı olsun diye Facebook'a yazmışımdır. Mesela bu fotoğrafa bakalım. Ahmet abim hayırlı olsun yazmışım. beş Temmuz iki bin on sekizde. Dolar olarak, euro olarak da bir hesaplamasını yapalım. iki bin on sekiz ne zamandı? beş Temmuz iki bin on sekizin kuruna bakalım. Temmuz beş. Dolar satış kuru dört lira altmış beş kuruşmuş. Hesap makinesini açalım hemen. yirmi yedi bin yedi yüz elli liraya satmıştım arabayı. Bu araba o zaman için beş bin dokuz yüz altmış dolarmış. Şu anda beş bin dokuz yüz altmış dolar. Dolar sanırım kırk bir lira falan. iki yüz kırk beş bin lira. Yani paranın bile enflasyonu var. Dolara bile yatırsanız parayı o zaman için bu arabayı sattıktan sonra yine bir bu dönemin parasıyla, bu dönemin piyasasıyla bir sekiz T Passat almıyor bu para. Arabada kalmak daha mantıklıymış sanırım. Ya da o zamanın altınından da hesaplayabiliriz. Temmuz iki bin on sekiz gram altın. Temmuz iki bin on sekizde gram altın yüz seksen sekiz liraymış. Yine hesaplayalım. yirmi yedi bin yedi yüz elli, yüz seksen sekiz. Yani yaklaşık yüz kırk yedi buçuk gram altın ediyormuş. yüz kırk yedi buçuk gram altın beş bin liraymış şu anda. Bu videoyu yirmi Eylül'de çekiyoruz. beş bin lira olarak hesapladığımızda hu, yüz kırk yedi buçuk gram altın şu andaki gram fiyatıyla yedi yüz otuz yedi bin lira. Size iyisinden <laughs> iki tane bir sekiz T Passat alırdı o zaman için altına dönseydiniz.